Herkese selamlar, ben Bloodlust. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan başlangıcın bölüm 2'sini çekiyorum. İyi seyirler. Ha, bu arada hatırlatmak isterim. Tüm eski video kapaklarımın değiştirmesinde bana yardım eden Regins'ın thumbnail'larına teşekkür ederim. Onun kanalı da aşağıda. Ve ayrıca bana videoda yardım edip de edemeyen Kleopatra'ya, Shoot'a, Jirozi'ye, Penguin'e, Chocolate'a, Ragins'a ve Scrappy'ye ayrı teşekkürler ederim. Bugün sizlere birinci bölümde aim geliştirmeyi gösterdim ama şimdi de silah kullanımlarını göstereceğim. Silahların nerelerde kullanılması gerektiğini, nerelerde hangi silah metodunun kullanılmaması gerektiğini söyleyeceğim. İyi seyirler. Şimdi öncelikle eğer rakip uzaktaysa, bakın bayağı bir uzakta. Yani şu kadar mesafede uzaktaysa bir kere sprey kullanılmaz. Çünkü sprey kontrol etmesi her uzaklaştıkça kontrol etmesi zorlaşan bir şey olduğu için sprey tamamen burada kullanılmaz. Tapping, yani bizim bildiğimiz one tap iş görür. Ama eğer elinizde tek atan silah yoksa, yani Akr, AKR-12, M16 ve Desert Eagle gibi silahınız yoksa, o yüzden bir de bursting var. Yani seri atış modu. Seri atış modunda 3 veya da 4 mermi ateşliyoruz. Ve böyle birlikte adamın kafasına bir veya göğsüne de gelebilir. İki mermiden fazla gelirse, biri de kafayı isabet ederse zaten adam %100 ölür. Full canı varsa. Eğer az canı varsa zaten bir mermide işi hallolur. İkinci uzaklığımız orta uzaklık. Yani çok fazla yakın da değil, çok fazla uzak da değil. Üçü de kullanılır. Üçü de kullanılır ama şimdi şöyle bir şey var. Lan bassana. Bruh. Ya. Şimdi tapping'i attık, bursting'i attık, spray'i de attık. Üçü de her zaman kafasına geliyor. Kafası şey olmasın diye göstermedim. Hepsi kafasına geliyor. Yani burada sizin kararınızda kalmış. İster tapping atarsınız, ister bursting kullanırsınız, isterseniz direkt sprey atarsınız. Burası size kalmış. Ha, bu arada söylemem gereken bir şey var. Önceki videoda bir yanlış yaptım. Sprey böyle değil.
Böyle kullanmak değil, sadece aşağı tarafı gideni kullanacağız. Yani sağ sol yapmaya gerek yok. Yani biz bu kadarını kullanıp tekrar recoil'i sıfırlasak yeterli. Şimdi de derseniz yakına geleyim. Yakında ikisi kullanılmıyor. Biri tapping. Tapping'de eğer isabet etmezse diye bir şey yok. İsabet etmeyecek zaten. Çünkü karakter harekette olduğu için ben hareket ediyorum da o da hareket ediyor. İkiniz de hareket ettiğiniz için mermileriniz isabetli gitmeyecek. Diğer adam sprey attığı için birkaç mermisi isabetli giderken siz tapping kullanarak ıskalayacaksınız. <gasps> Nasıl söyledim lan? Şimdi sprey, eğer sprey kullanırsanız, eğer adam da hareket ederse biraz sıkıntı açabilir. Çünkü mermi israfına yol açar ve eğer ki başka bir adam gelirse ona merminiz kalmayabilir. Mesela ben bu adamı öldürdüm. 6 mermim kaldı. Adam geldi. Vurdum. Aa, bitti. En iyisi burada bursting. Bursting her 3 mermide bir eğiminizi tekrardan adamın üstüne getirdiğiniz için yani burada en etkili silah metodu oluyor. Şimdi elimde bir AWP var. Ve bakıyorum. Şimdi 3 tane burada da AWP kullanım metodu var. Birincisi normal scope, böyle sıkıyoruz. Diğeri quick scope, diğeri no scope. Şimdi bunların kullanımını anlatacağım. Uzak, orta, yakın yine göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Şimdi uzaktayken normal scope açacağız. Eğer çok çok direkt, yani direkt açtığınız gibi adam üstüne geldiyse quick scope. Da o çok zor. O yüzden direkt normal scope. Direkt böyle bekliyorsunuz. Şimdi kullanılmaması gereken quick scope, belki arası da tutmaz diye ama yani yasak değil. No scope yasak. Mesela şu hedefe tutturmaya çalışıyorum. Mermi şurada. Ha, şurada gördüm. Şimdi ortaya geldim. Ortada hepsi kullanılabilir. Hepsi. Ne yakın ne uzak olduğu için hepsi iyi. Şimdi orta uzaklıktaydım.
Orta uzaklıkta hepsi kullanılır. Normal scope, quick scope, no scope hariç. Şimdi üçüncü yakın. Yakında normal scope kullanılmayacak. Çünkü normal scope açtığınız anda adam hareket edeceği için yakında vuramayacaksınız. Normal quick scope. Etkili bir metot. Ama eğer ki dibinize kadar geldiyse no scope. Böyleydi. Hem scope'lu silahlar hem rifle gunlar, hepsini gösterdim. Ha bu arada küçük bir ipucu vereyim. Usp, G22 ve P350 ile koşarken ilk merminiz %100 isabetli gider. Yani her zaman crosshair'ınızın üstünde olur. Her neyse, video bu kadardı. Bu arkadaşımızla daha fazla video çekmem için like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.